Arkadaşlar merhaba.
Ne vereyim?
Edirnekapı Kuş Güvercin Pazarı'ndayız. Bayram öncesi son videomu çekip atıyorum sizlere.
Dumanlı ön tepe veriyorum.
Keyifli seyirler diliyorum. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Hoşçakalın.
Kanka şunu bakabilir miyim şuna?
Tabii abi. Beyazı dedin değil mi abi?
Ha.
Beyaz takımdır abi. Erkeği de arkada.
Cinsi neydi bunun?
Vardı.
Erkek zaten hepsi erkek. Dişi kalmadı. Normalde sökük diyorlar da ben söküklüğünü görmedim.
Kuyruk. Aha. Ne kadardı bunun fiyatı?
Abi takım olarak 1000 lira istiyoruz. Erkeği de burada. Tek olarak da 600 diyoruz.
Hı hı.
Oyunlu dişi erkek.
Ha, takımı da bozabiliyorsun da.
Tabii.
Takla atmayınca öyle. Al bak bir tane daha var.
Onun erkeği ne? Şuradaki dipteki mi?
Şuradaki abi aynı.
Aha.
Verdim.
Al o da 200 lira abi.
Buyur abi. Bu da erkektir.
Kanatları güzel, yapısı güzel. Aziz.
Evet. Evet abi. Amcacığım hoş geldin. Hoş geldiniz abiler. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
He?
Yaz gelsin buralar var ya, ana baba günü oluyor Hakan abi. Dolu dolu.
Şu anda da çok güzeldi de ben biraz geç kaldım.
Hakan abi YouTube kanalına Mehmet abi de tanıtmak isterim bu arada.
Öyle mi? Merhaba Mehmet Bey.
Mehmet abi Arnavutköy'dedir. Çok büyük bir kuşçudur.
Öyle mi?
Medet kardeşim var orada. Akrabamızdır.
Hı hı.
O da Mecidiyeköy'de uçuruyor. O da bir numaralardan.
Ha.
Selim abi zaten bilmeyen yok Zeytinburnu'ndan. Turan amca yılların kuşçusudur.
Evet.
Yok abi, iyi sökük.
O 1,5 saat düşüyor. Lastik gibi oynuyor abi o ya.
Erkek abi, hepsi erkek abi.
Sana 300 lira olur abi.
Bir bakalım. Açabilir misin kanatlarını?
Abi hazır kuş zaten şöyle kanatlarından kendini belli ediyor.
Aha. Bu küçük yavru gibi.
Abi zaten belli. Abi onun kuyruklar geldiği için o yüzden.
Hı.
Ya küçük duruyor ama küçük kuş değil yani abi.
Ha.
Genç bir kuş. Yaşı da bir tık.
Yok yok. Çok güzel. Abi zaten öyle bir şey olsa zaten sana ben demem ki kal 200 desen de veririm yani. Niye biliyor musun? Derim ki bilmem.
Onun cinsi neydi?
Abi bu eskaza aldık bunu, Ermeni zinciri çıktı kuş.
Bizim burada şey olmaz İşte şimdi yalan çok ama ben
Allah Allah.
Vallahi Ermeni zinciri çıktı abi.
oynayan oynuyor diyorum, oynamayan oynamıyor diyorum. Bu kadar basit.
Yeni mi aldınız bunu?
Ermeni zinciri yeni aldım.
Ha.
Yok çok güzel.
Renk kuşu güzel bir kuş.
Takımı var mı, tek mi?
Güzel kuş abi.
Tek olarak abi.
Hı hı.
Böyle.
Ne kadar bunun fiyatı şimdi?
Abi normalde bunların tek satışı 2000 TL Ermeni zincirinin.
Satışınız? Aha.
Hangisini vereyim abi? Çakmaklı değil mi? Abi şunu vereyim.
Verdim abi.
Şunu mu dedin abi?
5-6 tane dişi vardı, hepsini verdim.
Erkek mi? Abim bu erkek. Eyvallah abi, sağ olasın. Selim abi bu erkek.
Erkek takımı.
Tamam. Abim hoş geldin.
Selim abi ne abi ya?
İyilik seni sormalı.
İyi çok şükür.
Sökük abi, ipte de
Selim Bey'i tanımayan yok ha.
Kardeşim biliyor musun?
oynar.
Selim abi tanıman yok.
Odada da oynar, ipte de oynar.
Selim abi bu ne kadar mal sabunu?
Arabayla mı geldin?
He?
Ne kadar uçuyor yani?
Genelde taksiyle geliyor.
Abi bak.
Neyi var sende?
Ya şu yok bitti abi benimkiler abim ben.
Poşet mi?
Sat.
O ipte oynuyor.
He.
Ne kadar uçacağını bilmem. Çok iyisini mi istiyorsun?
Abi nefese bağlı. Biraz uçurursan, nefes açarsan 2 saat uçar.
Al. Çift markalı.
Hatta
İpte de oynuyor. Nefesli bir saat uçuyor.
şuraya koyabilirsin.
Kardeşim o bende yalan olmasın.
Erkek. Hepsi erkek. Dişi yok.
Ne yapalım onu biliyor musun?
Bu ne kadar?
Bu bizim arkadaşımız Tezgah abi var ya.
Ya toprağım.
8.
Kuş alıp uçuracaksan onu al uçur. Onu al uçur.
Onu geldiğinde buradan rahat
Ya da
Sen kardeşini
edersin.
ayna kuyruğu var.
dinle.
Ama ben onu beğeniyorum.
Şey yapsa. En sağdaki var ya.
Onu al.
O kuş uçur yani.
He.
Ha bu da söktük ama o hazır gelip dalıyor yani.
Oradan tezgah aldım zaten, kiraladım da.
Ah. Rica etsek bırakırız ya.
Ayna kuş çakmaklı ne kadar Selim abi?
He?
Çakmaklı ayna kuş.
400 lira. Söküktür.
Tamam kardeşim buradayım.
Bir de şu dumanlı var.
Verdin değil mi? Anlaştınız.
Ağız tadıyla seyredersin.
Anlaştınız.
Esnek. Onu.
Seyredersin.
İyi yaptın, iyi yaptın.
Beyazlar?
Şuraya verdim orada.
Beyazlar 1200 lira takımı.
Orayı aldın, ben sana şey yaptım, paslaşırız orada.
Oradan yeriz inşallah.
İnşallah Allah'ın izniyle kardeşim benim.
Hadi görüşürüz Selim abi.
Görüşürüz.
Kanalda en çok bizim video izlenmiş Hakan abi.
İzlenmiş ha.
İzlenmiş.
Bu şeyin.
Mahmut Bey'den arayan oldu, Adana'dan arayan oldu, İzmir'den arayan oldu.
Hmm.
Bugün Mahmut Bey'den o yeni numaramızı alan bir genç kardeşimiz gelecekti.
He. Gelmedi mi?
Aradı, aradım, aradı, şey yaptı da sonradan
İşi çıktı demek.
Ya da bunu uçur.
herhalde.
Cihan Bey'in, Cihan'ı tanıyorsun değil mi?
450 lira olur abi.
Efendim abi?
Cihan'ı tanıyorsun değil mi?
Bir de bunu uçabilirsin.
Şuradaki değil mi abi? Tabii tabii abi biliyorum.
Ha.
Bunun sahibi kuşları bıraktı.
Gördün mü onu? Geçen hafta bir videosunu attım. 1 milyona yakın izlenmiş.
Adam takımını iyi
Bayağı izlenmiş.
Hadi ya
Evet.
paralara aldı.
maşallah. İpe takınca herhalde öyle şey yapıyor.
Bayağı izlenmiş.
Anladın? Ayağında vardığında markası vardır.
Bir iki gün önce bakmıştım, öyle değil.
Makaslıydı bir daha
Şu paçalı olan neydi?
Hangisi abi? Abim o
gitmesin diye
Senin Nazif'ti değil mi?
Urfa, Siverek.
makaslamışlar sahibi.
Aziz, Aziz abi.
Ben kanat
Kadir mi?
Aziz.
verdim, iyi kuştudur.
Ha, ben Nazif diye.
Hakan abi o Siverek kuşu.
Ver 10 gün antrenman, söküktür.
Oyun kuşudur. Bol paça oyun kuşu.
Ha.
10 gün nefes ver, zevk yaparsın.
Ne kadardı o? Ne o?
He?
Ne olur?
800 lira olur abi.
Onu bir
Siverek'in fiyatı ne kadardı Selim abi?
He?
eline alabilir misin? Onu bir bakalım şeyine.
Yok abi.
Paçalarına falan.
Siverek.
Aziz ben bunları bağlamasam.
Atsana abi, niye?
Şey bitsin gerek.
Ya ne alaka oğlum, tut şuradan. Elinde şey gibi tuttun. At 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 içi.
O kulpu da at içine. Kulpu da at içine.
Abi senin alacağın kuşlar güzel kuş.
Kulpu atsana.
Ben uğraşmayayım diye veriyorum. Bana yakın diye. Anladın?
Hocam seyredersin bunları. Harbi seyredersin.
Yoksa ben uçuruyorum.
Güzel kuşlar.
Hakan abi bu böyle basık tepe, sabuni, bol paça.
Biraz sesli konuş istersen mikrofona da gelsin.
Tabii. Abim bu basık tepe, sabuni, bol paça, Urfa Siverek kuşu abim bu.
Hı hı.
Bunlar oyun kuşu diye de geçiyor. Hani askıda falan kalıyor. Öyle takla makla atıyor. Ya o şekilde bir
Oo, çok güzel kanatları. Bu çok fazla uçmaz değil mi? Belki hiç uçmaz.
çok uçmaz abi. Çok uçmaz.
Aha.
Öyle havada böyle görüntü yapar ama öyle gelip sefere mefere şey yapmaz abi.
Evet.
Ben çok kuşla
Hı hı.
Ama bunu mesela yavrudan alıp mesela kanat paçalarını makat atarsan abi mesela kısaltırsan paçayı, hayvanı rahatlatırsan tabii hareket yapma şansı da var.
uğraşıyorum da yakın yere yakın kuş gitmesi işime gelmiyor. Sarıyorsun, sahibine geri gidiyor.
Hı.
Yoksa
Ama
Ama genelde öyle.
ben sökük 1000 liraya
bu hali daha güzel ama.
Evet.
satıyorum. Zeytinburnu'nda abi.
Evet. Ne kadar demişti bunun fiyatına?
Şu dumanlının sahibinde 10 tane kuba var.
Bunun fiyatına ne demişti? 1000 lira demişti abi.
He, ama hepsi
Bu tek mi satılıyor, takım mı?
Abi genelde takım da satılıyor ama burada şu an tek.
yarış düzeyinde mi çıkar?
Tek mi var
Değil
Evet.
bundan?
ama zevk
Hı.
Normalde bu pazara
yaparsın.
Tamam.
getirdiğine bak. Vallahi onu parayla alamazsın.
Mert'i haftaya getireceğiz.
Zevk yaparsın yani.
Mersin. Aa, ne oldu geçen?
Sana 4'lü 5'li
Takım takım yaptık abi. Onun bütün kuşlarını
Ama nasıl
6'lı oynar.
verdik.
gidiyor adamın kümesinden 60 tane topluyor.
10 tane kuşu kaldı.
Ne yaptı? Yardım şey istiyordu, kuş istiyordu.
Kentsel dönüşüm falan şey yapıyordu.
Geldi mi?
Kentsel dönüşüm gelecek şimdi.
Kuş istiyordu, geldi mi ona?
Bir tanesi şey yapmış, hediye etmiş.
Aa,
İyi.
Ver
İyi
Hünkârı takım hediye etmiş.
abine ver ya.
çıkarsa 100 daha bak.
vallahi.
Yorumlara da yazmış. Benden kardeşim hediye diye.
O diyen kişi göndermiş mi?
Al.
Göndermiş herhalde abi.
Oo, iyi sözünde durdun. Gördüm, o benim videonun altına yazmış onu.
Ya ben uçururum gitmesin diye.
Sayfa hareketlenmiş abi.
15-20 gün bu sene yemin ediyorum 10 tane kuş uçurdum, kaçırdım. 10 tane kuşa verdiğim para 4000 lira para.
Gel abi.
Hepsi de kaçtı. Bir tanesi durmadı biliyor musun?
Al abi.
Ama ne bir günde mi salıyor? Nasıl yapıyor?
Hayır canım ya, kanatlarını çektim kuş 1,5 ay 2 ay durdu.
Sökme abi.
Eş veriyor mu?
Eş de veriyorum.
Aziz, ben gideceğim şimdi, videoyu
Yerine
Tamam Hakan abi.
kapatacağım. Numaranı tekrar alabilir miyim?
Tabii ki değerli takipçilerimize 0531 787 88 56 numaramız.
Aziz.
Hı hı.
gel şuradan.
Kutu mu? Gel abi.
Yurt dışına gönderim yapıyor muydun sen Aziz?
Abi yüksek yere çıkma diyor.
Efendim abi.
Yurt dışına gönderim yapıyor muydun?
Yurt dışına da gönderim yapıyoruz abi.
Ha dün akşam çatıdayım
Soruyorlar.
Hollanda, İsviçre, Almanya,
geldim ben buna da.
Hı hı.
Lüksemburg, Frankfurt gönderim sağlıyoruz abi.
Gönderiyorsun değil mi? Tamam. Numaranı aldık.
Evet abi.
Tamam.
Değerli takipçilerimize selamlar, saygılar.
İlgilenen arkadaşlar tamam.
Selim oradan 100 lira ver.
İletişime geçer. Hadi hoşça kal Aziz.
Dolar değil oğlum, bundan aşağı niye vereceksin?
Ben ne bileyim abi.
Sen bana öyleyse Aziz abi. Sen bizim düşmanımız mısın? Yardımcı olurduk.
Vallahi bendekileri bir gör abi sağ ol.
Bin dolar, bin doları boş ver.
Al bak bendekilere bak.
Bunlar ne? Bango mu?
Bunlar saltanat.
Yok.
Ha, bak aa, bu.
Abi sen zaten bana dedin çift, ben sana dedim bak
Şu an öbürlerinin arasında tam belli olmuyor. Tam tam. Bunlarla aynı.
Sen nerede oturuyorsun?
Adana'dan
Ya kuşlar güzel, 10 numara kuşlar. Keşke ikisi dişi olsaydı, dişi erkek olsaydı. Ben dedim size çifte almaya çalışıyorum. Baktım biri geldi bana, sen bunlar nereden bunlar? Çift değil dedi. Benim bunlar ikisi erkek.
Erkek ya, ben
Ha şu bangolar ne kadar?
Çağrı bıraksın.
Ben yolladım ya sana. Çağrı yolladım ya.
Yok.
Şu adamlara baksana. Karar. Tamam ben onu alırım, bir söylesen vermesin size geliyor.
Ha, şu mu? 21 sonu.
Evet abi. Sen onu kaydet Kamran diye. Bak kesin iki dişin işi beni ara.
Tamam Tamam.
Ben gelirim abi. Güzel kutu.
Bunların cinsi neydi?
Saltanat.
Fiyatı ne? Fiyat. Çok mu? <laughs> Söylerken utanıyorsun ha? Ne kadar?
Ben de müşteriye 25 bine getirdim.
Of. Gelmedi mi? Müşteri gelmedi mi?
Irak'ta müşterim de dönmek zorunda kalmış. Gelmedi pazara.
Takım değil mi bunlar?
Takım.
Saltanat 25.000. Bu şuradaki büyük olan nedir cinsi? Şu siyah olan var ya.
Siyah nakışlı.
Ha?
Siyah nakışlı.
Siyah nakışlı. Onun fiyatı ne kadar? Ha sen işini bak.
Kamuran. Adana.
Sağ ol abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Çocuklar ne yapıyor?
Bursa ne bu? Bursa. Erkek. Erkek.
Bu kafestekilerin cinsi neydi?
Baskı.
Fiyatlar nasıl?
Bunlar mülakat.
Ne diyor buna?
Sana 400.
Ben hiç arkasına bir olmamıştır bile herhalde, saat göremiyorum. Bayağı erken saatte bitiyor.
Portakallar eş.
Hayırlı işler Mehmet Bey.
Kaç tane gördün pazarda böyle?
Baskıcı değilim de abi.
Yok, böyle pazara gelmez. Bundan ben evde çiftini 20 lira, 20 bin liradan satıyorum.
Adana var mı? Adana.
Al burada sarı var 500 lira. Burada var 700 lira. Şunlar var eşi 1500 lira.
Onlar kim? Bütün tezgahları dolaşıyorlar.
Ya dolaşıyor da bu kuşlar anlamıyor. Kaç tane gördün söyledim, cevap bile veremedi. Kaç tane gördün sen böyle kuş pazarda?
Evet. Onlar...
Bak aynı kuş 500 liraya da var orada.
Ben çekiyorum, dolaştıkça bakıyorum hep onlar hepsine giriyorlar, soruyorlar.
Bunlar istiyorlar 200-300 liraya kuş alacaklar, en iyisini alacak.
He. Hediyelik kuş ha. Bunlar ne kadardı?
Şunlar 8000, portakallar 6000.
Ya bunu çıkarırsın böyle alıp şeyini.
Tamam tamam.
Çıkart böyle daha sen bilirsin.
Sen
Tamam Halit abi.
Aklıma geldi de.
Teşekkür ettim Halit abi.
Güzel bir şey de bağlanırsın.
Mehmet Bey, videolardan arayıp dönen oluyor mu sana?
Yok hiç dönen olmadı. Bir kere olmuştu işte bir çocuk.
Olmuyor mu?
Ama senden mi başkası?
He. Arkadaşlar bitirdik. Gidiyoruz. Tarkan Bey, kapanışı senle yapalım. Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Şey iyi hamdolsun.
Allah iyilik versin. Sabah yoktun, pek görünmüyordun.
Ramazan diye. Evet. Ramazan diye böyle biraz şey yoğunluk var.
He.
Kafamızda biraz <laughs> şey oluyor Ramazan.
He.
O sebepten. Size bayağıdır gelmiyoruz.
Takipçiler için numaranı alabilir miyim tekrar?
0530 020 96 11.
Tamam. İhtiyacı olanlar seninle iletişime geçer.
Şu büyük olanı neydi Tarkan Bey?
Bunlar demkeş. Demkeş, demkeş oluyor.
Demkeş. Bu diğeriyle takım herhalde değil mi?
Onlar eş.
Ne kadar onun fiyatı?
Takımları 1,5. Takım 1,5.
1,5. Çok iyi. Bayağı da büyükler ama. Başka ne var sende?
Maviler var, kelebekler var, şebaplar var.
Maviler ne kadar?
Takım bunlar da 1000 lira. Oyunlu. Çok güzel oyunlu.
1000 lira. Hı hı. Şunlar kelebek miydi?
Evet, kelebek bunlar da az kaldı.
Ne kadar bunlar?
Bunlar da 250 tanesi.
Hı hı.
Ucuz veriyoruz.
Evet.
Kampanya yaptık.
Başka ne var burada, ne demiştin?
Burada sıra kuşları var işte.
Ne kuşu?
Sıra oynayan, oynamayan karışık burası.
Ha, ha. Ne kadar onlar?
Burası 300.
Tanesi.
Tane 300.
Buradakiler?
Oradakiler de aynı. 300.
Hı hı.
Genelde dumping yapıyoruz. Takım 500.
Evet. Ha, takım olursa daha indirim yapıyorsun.
Tabii 500 oluyor.
Hı hı.
İndirimli veriyoruz böyle.
Aha. Hayırlı işler diliyorum Tarkan Bey. Görüşmek üzere, hoşça kal.